A Y T çalışmaktan T Y T çalışınca bıkkınlık oluşturuyor. yetmiş yetmiş beş arasıyım, T Y T çalışmalarıma nasıl yön vereyim diyor. Ben sabah saatlerinde öğrencilerime genelde T Y T çalıştırıyorum. Ne yapıyorum? Bir gün genel deneme. Ertesi gün sabah saati bir tane matematik branş denemesi, T Y T anlamında konuşuyorum. İki tane sosyal branş denemesi arka arkaya. Bu bir blok arkadaşlar. Ertesi gün bir tane Türkçe genel deneme, iki tane fen branş deneme blok halinde. Ertesi gün tekrar bir tane T Y T genel deneme. Yani üç günlük periyot bu şekilde oluyor bizde. Siz de size uyuyorsa eğer bunu uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii E, gün içerisinde T Y T çalışmak gerçekten biraz sevimsiz A Y T'ye göre. Gün içerisinde de canınız sıkıldığında elinizde bol miktarda deneme varsa T Y T matematikte falan randımanlı, kondisyonu arttıralım, kendimize güvenimiz artsın diyorsak soru seçerek bile, soru bankası çözerek bile çözebiliriz. İlla her şeyi de deneme olarak yapmak zorunda değiliz. T Y T çözme sırası ve süresiyle ilgili bir soru. Benim tabii ki herkes için değişen bir cevabı var. Sizi tanımıyorum ama benim o arkadaşımıza uygulattığım yöntem şuydu. E, sosyal fen, Türkçe, matematik sırasıyla ilerliyorduk. E, Türkçe'ye yirmi beş otuz dakikada yapıyordu. Netleri çok düşüktü. Biz onu minimum kırk dakikaya çektik. Türkçe netleri arttı. Matematik endişesi yüzünden diğer dersleri mümkün olduğu kadar hızlı çözmeye çalışıyor. Dolayısıyla o netlerdeki e, düşüşler bundan kaynaklanıyordu. Biz onu o şekilde çözmüş olduk. Şunu önerebilirim. E, sosyal fen mümkünse otuz beş dakika, hadi kırk dakikada bitirin. Türkçe'ye kırk dakika verin. E, matematiğe de kalan sürenizi verin. Türkçe hani kırk olmaz, kırk beş olur bazen. Gerçek sınav heyecanıyla biraz daha artabilir. Problem değil arkadaşlar. E, hani sizi tanımıyorum ama genel bir taslak olarak bunu deneyebilirsiniz. Tarama kitabında şu soruları son bir kez daha tekrar ettiğiniz sorular nelerdir diyor. Ben onu paylaşacağım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde sizinle video olarak paylaşacağım. O e, sorulara sınav haftasından bir hafta iki hafta önce bir daha bakmanızı isteyeceğim. Netler otuz yedi altına düşmüyor. beş soru bankası bitirdim. Hedefim beş K. Sen gayet güzel bir şekilde ilerliyorsun. E, denemelerde ve soru bankalarında yapamadığın soruları yıldızlayıp onlara pazar günleri bir daha bakmanı öneririm. Elinde eğer soru bankası kaldıysa o soru bankalarının zor sorularına, e, daha önce yapamadığın sorularına bir daha bakmanı öneririm. Tekli soru çözüm yapan e, kanalların tekli soru oynatma listelerini konu konu bitirmeni öneririm ve bol miktarda deneme çözmeni öneririm. Sen artık olmuşsun. Geçen sene otuz sekiz matematik neti yaptım. Bu sene sadece E Y B soru bankasını çözdüm. Ne yapmamı önerirsiniz diyor. Öncelikle birkaç deneme uygula bakalım. otuz beş artı yapıyor musun? Daima otuz beş artı yapıyorsan denemelerle ilerleyebilirsin. Ama otuz beş artı yapamıyorsan, her denemende aşağı yukarı otuz beş artı yapamıyorsan mutlaka soru bankalarını ilave etmelisin programına. Hocam dört tane soru bankası bitirdim. otuz otuz beş aralığındayım. Daha çok geometri kaçıyor. bir iki güne Barış A Y T'ye başlayacağım. O bittikten sonra üç dört beşe mi başlayayım? Denemelerle, tekli sorularla mı gideyim demiş.
Eğer geometri bazında konuşuyorsak arkadaşım, bence geometriden çözebileceğin kadar çok soru bankası çöz. Hani Barış'a başlıyorsun, muhtemelen Barış A Y T matematikten bahsediyorsun ama bence geometride daha çok sıkıntın varsa geometri soru bankaları ile ilerlemekte fayda var. Tekli soru çözümleri izlenebilir. Özellikle katı cisim ve analitikte hiçbir şey yapmadan bile ekranda hoca çözsün sen izle şeklinde çok güzel bir gelişim gösterebilirsiniz. Ama geometride genel itibariyle bol miktarda soru çözmeniz gerekiyor. Soru bankası çözmeniz gerekiyor. Sadece denemelerdeki sorular size geometri için yeterli gelmez arkadaşlar. Sınava bir buçuk ay kaldı. Geometri temel düzeyde neler yapılabilir diyor. Ben olsam en baştan başlarım. Bir buçuk ay yeterli bir süre. Geometriden yirmi tane soru çıkıyor. Dolayısıyla üniversitenin biz kapısını geometriyle açacağız. Temel düzeyden başlayarak ilk başlarda biraz zordur bakın. El alışkanlığı, nereden neyi çizeceğim? Bunu e, kavramak ilk aşama biraz zordur geometride. Sancılıdır ama sabırla devam ederseniz çok kolay bir şekilde ilerlediğinizi göreceksiniz. Ama sabırla devam etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bir buçuk ay var. Sen belki on beş yirmi gün çok zorlanacaksın ama sonrasında artık bir şeylerin değişmeye başladığını hissedeceksin. Sabır çok önemli geometride. Üçgenleri en iyi şekilde nasıl halledebiliriz? Geometriyi fullemek için ne tavsiye edersiniz? Tek bir tavsiyem olabilir. Üçgenleri ve diğer konuları ispatlarıyla öğrenmek. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Neden? Bunun bile ispatını öğrenerek ben bunu tavsiye ederim. İkinci olarak üçgenlerde otobüste bile benim cebimde bir tane testim olurdu. Benim canım sıkılırdı, üçgen çözerdim, dörtgen çözerdim. Yani bulduğunuz her yerde geometri çözün. Geometri biraz el alışkanlığı işi arkadaşlar. Araba kullanmak gibi. Hani yeni başladığınızda düşünürsünüz, vitesi bire mi atayım, işte debriyaja basayım, gazdan yavaş yavaş falan filan. E, geometri de bunun gibidir. Yani belli bir noktadan sonra artık direksiyonu ne kadar çevirdiğinize odaklanmazsınız bile. İstemsizce böyle direksiyon kendi kendine çevrilir. Geometri de böyledir arkadaşlar. Bol miktarda soru ama önce ispatlarla çalışma. Katı cisimlerden gol yememek için çalışmalarımıza ek olarak yapılabilecekler nelerdir diyor. E, bol miktarda soru bankası, soru çözmek gerekiyor. Zaten çok aşırı bilgi yok bu konuda arkadaşlar. Biraz böyle düşünebilme yeteneği ve bol miktarda soru. Gerekirse bakın canınız sıkıldığında katı cisimlerden tekli soru atan kanallara hani o kağıda çizmek falan biraz zor olabilir sizin için. Açın izleyin. Sadece açın izleyin. O bile sizi acayip geliştirir katı cisimlerde. Özellikle anlamakta zorluk çeken arkadaşlar. Siz yeter ki öğrenmek isteyin. Bakın YouTube'da onlarca e, kaliteli kanal var arkadaşlar. Kesinlikle öğrenirsiniz. Siz yeter ki öğrenmek isteyin. Gelişmek isteyin. Tekli soru atan kanalların e, zor soru çözümleri katı cisimlerde, analitik geometride oturun yemek yerken bile izleyebilirsiniz. Analitikten beş soru geliyor. Öneriniz nedir diyor. Ben analitikte eğer e, eksiğiniz varsa arkadaşlar fasikülle ilerlemenizi tavsiye ederim. Elinizde yeterince soru bankası yoksa.
Ama şunu kafaya kodlayın arkadaşlar. Sizin üç tane dersiniz var. Bir tanesi cebir, bir tanesi geometri, bir de analitik geometri. Analitik farklı bir disiplindir. Özellikle sözel analitik sorularını koordinat düzleminde resmedebilmek ayrı bir beceridir. Bunlarla ilgili bulabildiğiniz kadar soru çözün. Yani e, analitik çalıştım bugün geometri çalışmayayım. Ya da üçgen çalıştım bugün analitik çalışmayayım olmaz. Analitiği soğutmayacaksınız. Aynı geometri gibidir. Analitikte de çok ters sorular sorabilirler arkadaşlar. Ters köşe olmayalım. Apotemi L T I fasiküllerini bitmeden sınava girmek istemiyorum diyor bir arkadaşımız. Bazı öğretmenler de zaman kaybı demiş. Tabii ki öğretmenin senin seviyeni daha iyi biliyor. O zaman kaybı diyorsa büyük bir ihtimal zaman kaybıdır. Dolayısıyla öğretmeninin dediği programı izlemende fayda var. Ee, diğer soru bankalarında, yapamadığın soru bankalarındaki soruların üzerinden ilerle. Onlarla tekrarlarını güzel yap. O zaman öğretmeninin dediği gibi denemelerle ilerleyebilirsin. Veya ikinizi de hoşnut eden şöyle bir çözüm yapabilirsin. Maraton testlerini sadece tararsın. Apoteminin en sondaki maraton testlerini tamamen tararsın. Böylece için rahat etmiş olur. otuz beş artı yapabileceğim denemede yirmi beş otuz geliyor diyor dikkat hataları yüzünden. Ne yapabilirim diyor. Öncelikle bence o konularda daha tam hazır değilsin. Dikkat hatası bu kadar olmaz. Yani on soru dikkat hatasından kaçmaz, işlem hatasından kaçmaz. Dolayısıyla o konularda biraz daha antrenmana ihtiyacım var. Biraz daha hızlanmaya, biraz daha özgüvenli e, soruları çözmeye ihtiyacım var. Yani bilinç altında atıyorum ben logaritmayı unuttum diye başlarsan o soruya zaten bir yerinde patlarsın. Devamlı panik halinde soruyu çözüyorsun. Konularda bakın kendinizi nasıl hissettiğiniz de çok önemlidir. Özellikle az tekrar edilen konularda logaritma, diziler az karşınıza çıkıyor. O konularda daha fazla işlem hatası yaparsınız. O yüzden meseleyi doğru tespit etmek gerekiyor. Yani işlem hatası deyip işin içinden çıkmayalım arkadaşlar. Bir yerlerde bir hatalar var. Dolayısıyla biz biraz daha soru çözmeye, soru sayımızı arttırmaya odaklanalım. Hocam beş tane soru bankam yarım yamalak duruyor. Onları kalan sürede bitirip L T i'den fasikül çözüp sonra deneme yapayım. yirmi beş netlerdeyim, ne dersin diyor. Bence e, bu beş tane soru bankasının iki ya da üç tanesini tamamıyla bitirmek gerekiyor. Ben senin yerinde olsam üç, dört, beş bilgi sarmal ve üç D'yi tam anlamıyla bitiririm öncelikle. L T i'den fasikül çözmeye belki de gerek kalmayacak. Ondan sonra denemelerle ilerleyebilirsin. Netlerinin de ciddi anlamda arttığını göreceksin. Ama o soru bankalarında yapamadığın sorulara da ara ara tekrar bakmakta fayda var. Özellikle pazar günlerin tekrar günü ilan edip orada yapılamayan sorulara bir daha bakmak çok çok değerli bir çalışmadır. Hedefi ilk beş K olan bir öğrencinin A Y T matematiği kaç dakikada çözmesi gerekir diyor. E, öyle bir dakika sınırı yok. A Y T'de süremiz bol. Ama bir yetmiş seksen dakika içerisinde çözebiliyorsan gayet güzel demektir. Ama bunun yüz dakikaya kadar yolu var. Dolayısıyla kendinizi şey yapmayın. A Y T'de çok da baskılamayın arkadaşlar. Biraz da rahat olun. T Y T'de süreyle tabii ki yarışıyoruz ama A Y T'de biz ilk beş K hedefleyen bir arkadaşın süre problemi olmaz. Sınav heyecanıdır, şudur budur, beş on dakika kaybedersiniz ama onun haricinde öncelikle feni yaparak, edebiyat sosyali yaparak Daha sonrasında kalan süreyi matematiğe e, geniş geniş ayırabilirsiniz. Hiç problem etmeyin. Siz konularda derinleşmeye odaklanın. Yapamadığınız soru bankalarında ve denemelerde yapamadığınız sorular üzerine tekrar kafa yorun arkadaşlar. O sorular üzerinden bir daha bir daha geçin. Netleri yüksek olan bir arkadaşımızın sorusu. Şimdi ben senin yerinde olsam daha önce kitaplarda, denemelerde yapamadığım soruların üzerinden bir daha geçerim. Elimde soru bankası varsa bunun nitelikli son testlerine bir daha bakarım. Sen anladığım kadarıyla iyi netlere ulaşmış bir öğrencisin. Ve şunu unutmamanı tavsiye ederim. Yani sadece matematikte, geometride çok iyi yapmakla iyi üniversiteye giremeyiz. Tüm derslerde iyi olmaya odaklanmak lazım. Matematiği biraz daha fazla sevdiğiniz için daha fazla zaman ayırıyorsunuz ama matematik netin otuz yedi, fen netin otuz. Sen hala matematikte çok fazla zaman harcamamalısın. Fene biraz daha fazla abanmalısın. T Y T'de eksiğin varsa hızlanma olur, kondisyon olur, işte el yatkınlığı olur, soru tipi olur. Onlara biraz daha yüklenmeni öneririm.